Şimdi sorumuzda A ve B'nin tam sayı olduğu bir polinom. Yani x karenin ve x'in katsayısı tam sayı. Bu polinomun sadece bir tane gerçel kökü var. P1 eşittir 0. Sen şimdi bu soruyu gördüğünde sınav anında şunu yaparsın. P1 1 artı A artı B eksi 2 eşittir 0. Buradan da A artı B eşittir 1. Bunu yazarsın. A'ya B'ye tam sayı mı versek ağzını kırayım, ne yapsak? Yani çünkü tam sayı olduğunu biliyorum. 3'e eksi 2 olur falan filan, böyle de şıklara bakarsın falan, işin içinden çıkamazsın. Acıların depreminde uyanırsın. O yüzden biz şimdi ne yapıyoruz burada? P1 eşittir 0. Ne demek P1 eşittir 0? Bir kök demek. Bir sayıyı de yerine yazıp polinomda 0'a eşit oluyorsa sonucu kök demek. Kök de demek Px'i şu şekilde yazabilirsin demek. X eksi 1 bir kök olduğu için çarpı 1'i yerine yazınca 0 gelecek. Sonrası ise ikinci dereceden bir denklem gelmesi lazım. İkinci dereceden bir ifade yazmam lazım buraya. Yani x kare artı mx artı n gibi bak. Buraya çok dikkat edeceksin. Neden x kare dedim? Hocam önünde niye sayı yazmadınız? Yani buraya neden kt, kx kare, fx kareyi bir şey yazmadın? Çünkü x küpün önünde sayı yok. Yani katsayısı 1. O yüzden ben burada x kare ile x'i çarptığımda x küp gelmesi için x karenin önüne bir şey yazmadım. Bu 1. X'in önüne bir şey yazdım çünkü a'yı ve b'yi bilmiyoruz. Mx'i yazdım. Şimdi buraya geldim. Bu da n dediğim şey bir sabit sayı. Eksi 1 ile n'in çarpımından sabit sayı gelecek. Sabit sayıyı biliyorum, o da eksi 2. Dolayısıyla n yazmama burada gerek yok. Ne yazacağım burada? Eksi 2'yi yapıştıracağım. Ya eksi 2 olması için artı 2'yi yapıştıracağım. Çarptığımda eksi 2 olacak. Şimdi burada zaten köklerden biri sayın arkadaşım buradan geliyor. Çünkü 1. Diğer kök yok ki. Çünkü başka kök yok. O yüzden sen burada şurayı delta'nın sıfırdan küçük olduğunu bilmen gerekiyor. Neden? Çünkü kök olmadığı için delta sıfırdan küçük olacak. Oradan kök gelmeyecek. Delta neydi? B kare eksi 4AC, yani m kare eksi 4 çarpı 1 çarpı c'si de 2. Sıfırdan küçük olacak. M kare küçüktür 8. M'nin alabileceği değerler burada 0 olabilir. Şimdi tam sayı gelecek ya A ve B. O yüzden ben burada tam sayılardan düşünüyorum. Çünkü A ve B'yi oluşturacak M. 0, 1, 2, eksi 1 ve eksi 2. Bunları yazdım.
Peki geri geliyorum. Ben A'nın değerinin en küçük olmasını istiyorum. A'yı neler getiriyor? Şimdi şurayı şöyle bir temizleyelim. A'yı neler getiriyor? Hop hop çok temizledik. Soru gitti. Şurayı şöyle temizleyeceğim. A'yı neler getiriyor? Şöyle morla bir bakalım. A'yı x ile x kareyi çarparsam x küp olur. Olmaz. X ile mx kareyi çarparsam evet x kare gelir. Yani bir mx kare mevcut. X ile 2'yi çarparsam olmaz. Eksi 1 ile x kareyi çarparsam evet eksi x kare gelir ve a'yı oluşturur bunlar. Ben buradan m'i eksi 2 seçeceğim ki çünkü en küçük değerini soruyor bize. Eksi 2 seçeceğim. Eksi 2x kare buradan. Eksi x kare de buradan gelecek ve eksi 3x kare a'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri, en küçük değer zaten tam sayı olduğu için eksi 3 olmuş olacak. Sorunun zorluğu buradaki ince noktalardan kaynaklanıyor arkadaşlar.